Merhaba, ben İzmir Bakırçay Üniversitesi Hemşirelik Bölümü dördüncü sınıf öğrencisi Sema Yağmur Demirtaş. Bölümümüz iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılında İzmir Bakırçay Üniversitesi Seyrek Kampüsü'nde Sağlık Bilimleri Fakültesi bünyesinde kurulmuştur. Nitelikli hemşireler yetiştirmek amacıyla kurulmuştur. Hemşirelik bölümümüzde birinci sınıftan itibaren anatomi ve fizyoloji ile beraber hemşirelik esasları, cerrahi hemşireliği, dahiliye hemşireliği, kadın sağlığı hemşireliği, çocuk sağlığı hemşireliği, halk sağlığı hemşireliği, psikiyatri hemşireliği ve son sınıfımızda ise internlik eğitimi bulunmaktadır. Hemşirelik bölümümüzde dört adet laboratuvar bulunmaktadır. Bunlardan üç tanesi mesleki eğitim ve uygulama laboratuvarları, bir tanesi ise simülasyon odamızdır. Hemşirelik bölümü olarak uygulamalarımızı afiliye olduğumuz Çiğli Eğitim Araştırma Hastanesi'nde yürütmekteyiz. Buna ek olarak okullarda ve sahalarda da uygulamalı derslerimiz bulunmaktadır. Birinci sınıfın ikinci döneminden itibaren staj uygulamalarımız haftanın bir günü ile kademeli olarak artmakta ve son sınıfta internlik eğitimimiz başlamaktadır. İnternlik eğitimimiz haftanın üç günü devam etmektedir. Tüm bu eğitimleri tamamladığımızda mezuniyete hak kazanıyoruz. Hemşirelik bölümünden mezun olduğumuzda özel ve devlet hastanelerinde, okullarda, iş yerlerinde, huzur evlerinde gibi birçok yerde çalışma imkanımız bulunmaktadır. Hemşirelik bölümünü insanlarla iletişim kurabilmeyi sevdiğim ve onlara manevi bakım verebileceğimi düşündüğüm için tercih ettim. İzmir Bakırçay Üniversitesi'ni içerisinde bulunan imkanlardan ve sosyal alanlarından dolayı, uygulama yerinin kampüsümüze yakın olmasından dolayı ve birçok sosyal ve kültürel faaliyetlerin olmasından dolayı tercih ettim. Hemşirelik bölümünde okurken okulumuzun ikinci katında bulunan kütüphanesinden ve yine okulumuzun Sağlık Bilimleri Fakültesinde yer alan laboratuvarlarından yararlanmaktayım. Hemşirelik bölümünden mezun olduktan sonra bölümümüz bünyesinde yer alan yüksek lisans programında yer almak istiyorum. Hemşirelik bölümünü tercih edecek olan adaylara önerim, insanların sorunlarına çözüm arayabilen, merhametli, vicdanlı ve onlara bakım sağlayabilecek olan adayların gelmesini öneriyorum. İzmir Bakırçay Üniversitesi'ni tercih edecek olan adaylara okulumuzun genç ve dinamik akademik kadrosundan yararlanmalarını, sosyal, kültürel ve sportif faaliyetlerinden yararlanmalarını, ayrıca İzmir'in konumunun avantajlarından yararlanmalarını tavsiye ederim. Üniversite sınavına girecek olan adaylara başarılar dilerim. Herkesi İzmir Bakırçay Üniversitesi Hemşirelik Bölümüne bekliyoruz.